Babacan ellerin minik elli kızları. Bir koca el içinde minik el gibi, sımsıcak bir el tutarken seni, bırakma ömür boyu, bırakma beni, dercesine okşar, okşar o körpe yüreğini. Bitimsiz aşk gibidir baba kız aşkları, bitmeyen bir sızı gibidir ayrılıkları. Bir kayığa biner gibi binerek kayıklara, sonsuzluğa açılır gibi amansız ayrılıklara. Hiç dolmayan bir yara gibi sonsuz bir boşluk, simsiyah kara delik gibidir içinde loşluk. Alışırım dersin, geçer dersin de geçer mi? Tuttuğun hiçbir el bir babacan eder mi? Ne yaman bir ayrılık ki adam seçmez. Dağ yıkılır, çığ düşer, sızısı geçmez. Yıldırımlar düşer kalbe, ölür tüm ölümler. Babacan elden yoksun, yarım kalır ömürler. Çöker kara bulutlar, çöker ayrılıklara. Çıkmaz sokaklar düşer, umutsuz umutlara. Bir aşk yangını gibidir baba kız aşkları, yıldırım düşer gibi ölümcül ayrılıkları. Aylar geçer, yıllar geçer, asırlar geçer asırları. Babacan ellerin o minik elli kızları, büyümezler asla o minik elli kızları. Büyümezler, büyümezler asla o minik elli kızları.